Салам алейкум, бродяга. Таныдың ба? Иә,
Там, где по кругу крутит каленый лютый бит, андеграунд рап там гудит. И от гула того.
Evet arkadaşlar, Şile'de C F Moto grubundan Çağlar'la buluştuk. Çağlar'ın Honda Repsol iki bin on sekiz model binlik. Şuna bir bakar mısınız ya? Mükemmel. Çok iyi. Şöyle de göstereyim. Bizim dört yüz ellilik. Şimdi tek yoluna gideceğiz. Darlık virajlarına doğru gazlayacağız. Çağlar'la beraber yolda tekrardan açarım. Görüşmek üzere. Güzel bir yaz sabahından, hatta öğle vakti oldu. Şile'den selamlar. C B R binlik Repsol on sekiz modelle Honda C F Moto grubundan Çağlar arkadaşımızla Şile Teke darlık virajlarına doğru yola çıktık. Artçımla beraber, kız arkadaşımla beraber. Sesim geliyor mu bana? Tamam. Rahatsın değil mi arkada? Tamam, birazdan zaten bir ana yola doğru çıkınca. Bir şey patlattı ama anlamadım. Yok yok. Bizle alakalı değil ya. Şimdi binlikle bu basacak. Sıkı tutun. <laughs> Tabii onun birinci vitesi bizim üçüncü, dördüncü vitesimiz. Bu kadar olacak. Yapacak bir şey yok. Ducati. Bak. Dedim ya sana ee, darlık tarafları dolu olur. Hepsi oradan geliyor büyük ihtimalle. Teke darlık. Bak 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 motorculara. Iıı, hepsi. Güzel bir gün olacak. Güzel bir gün. Söyleyeyim mi? Çok güzel ya. Tam motor sürmelik yollar değil mi ama?
Kalk biraz yolun seyrine bak sevgilim. Baksana şöyle ağaçlar, yol. Hava güzel. Ve evet, yavaş yavaş virajlı yollara giriyoruz. İmrendere'ye hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ya şu Honda'nın tekerine bak, bu iki yüzlük mü ya bunun? Ne plaka kadar o ya. Ulan Çağlar, ulan Çağlar. Maşallah, nazar değmesin. Allah kazasız belasız sürüşü nasip etsin. Güzel güzel. Evet, bizim Karadeniz yolları gibi. Ama güzel yani, çok güzel. Ben bayıldım. Buraya bir kere daha gelebiliriz bence. Şöyle grupça gelmek daha zevkli olur aslında. İnşallah bizim C F Moto grubuyla beraber. Baksana dağ, bayır, çimen çok güzel. Yani İstanbul'da ve çevresinde yaşayan her motorcunun Şile, Teke yollarına gelmesi lazım. Darlık viraj yollarına gelmesi gerekiyor. Yani oraya giderken yollar böyleyse oradaki yollar nasıldır? Ve temiz de yollar. Belediye iyi bakıyor. Yani çoğunluk motorcu olduğu için sanırım belediye buraya özen gösteriyor. Ve derken bak belediye aracı. Çok iyi. Tekeri ısıtıyor Çağlar. Bir yatmayı deneyecek gibi. Baksana, ooo çok güzel.
Neleri? Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? İyi ki gelmişiz. Bence çok büyük bir değişiklik oldu. Çok da güzel bir gün oldu. Yani yorgunluğumu attı ya gerçekten. Böyle İstanbul'da iş stresinden, kalabalık gürültü stresinden kaçmak böyle arada çok iyi geliyor insana. Böyle aracınız varsa ya da motorunuz varsa böyle gazlamaya çıkmanız çok iyi hissettiriyor. Çok güzel ya. Gerçekten bayıldım. Çıkın çıkın gelin. Kesinlikle gelin ya. Bir kez olsun yapın yani. Yani motoru bıraktım. Arabası olan bile arabayla bile gelebilir. Motorla tabii ayrı zevkli ama böyle çok güzel resim çekmelik, video çekmelik. Ya yollara çok iyi bakmışlar. Gerçekten belediyeyi tebrik ederim. Yani buranın belediyesi çalışmış. O filmlerdeki gibi ya yol. Viraj da çok güzeldi. Çok güzel döndük. Bas. Yat. Çok güzel Mono, şuraya bak. Kalk otur istiyorsan. Basıyoruz. <laughs> Çok güzel be. Tamam. <laughs> Bence mükemmeldi. Mükemmeldi ya. Ya gerçekten zevk aldım be. Çok güzel stres attım ya.
Burası teke virajları.
Hı hı.
Görebileceğin en keskin virajlar burası. Ama hız yaparak viraj almak istiyorsan darlığa gidiyoruz.
Darlığa gidelim ya. Zaten fazla viraj almayacağız yani. Orada yer vardı ya. Göster. Orada bir çay içeriz oturur.
Tamam.
Bir hava alırız.
Ben burada piştim. Burası felaket bir yer.
İşte buraya bir ara tek geldim, beraber şey yaparız. Olmadı grup murup geliriz. Ben yine gelirim.
Sorun yok, ben de söylüyorum burası yani. Teke virajları buradan terse giriyorsun. iki kilometre boyunca çok sert virajlar var burada.
Yaylalı, Yeniköy, Teke Ava, Gebze.
Aha. Haberin olsun.
Tamam.
Pardon.
Devam et. Sıkıntı yok. Bunlara da selam verelim. Evet. Onun gibi. O şimdi virajlara yavaş yavaş yatacak. O yüzden kenarları da ısıtıyor lastiği. Buradan nereden?
Darlık buraya gösteriyor. Ne alaka?
Nerede? Tam darlık ora. Dur bir bakayım.
Konuma baksana bir. Gel şöyle. Bir konuma baksana. Sağ taraf gösteriyor. Acaba barajı mı gösteriyor sağ taraf?
Bakayım.
Ne diyor?
Yalıköy.
Bakayım bir.
Bir düzelt bakalım.
Neredeyiz şu an?
Bunlar da herhalde darlığa gidiyor.
Darlık neresi darlık?
Darlığa mı gidiyorsunuz?
Viraja. Burası mı? Viraj burası mı lan?
Intercom bağlantı sağladı şu anda. <laughs> Tamam.
Ben de diyorum ki başkalarının sesini duyuyorum sanki.
<laughs> Evet.
Ben mi gidiyoruz anlamadım ki.
Sena Intercom başarılı.
Aynen.
Başkasına mı bağlandı?
Aa, anladım, tamam.
Ne yaptım?
O peki darlık virajı neresi oluyor?
Meş.
Bara ha tamam.
Yalıköy. Yalıköy diye gidelim, olmadı döneriz. Şu bir düzelsin.
Bence soldan ya. Bunların gittiği yer.
Bana göre de soldan bu baraja gider gibime geliyor.
Aynen. Açayım sola doğru. Bakalım.
Heh, iyi yap. Ya darlık virajları baraj değil. Virajları buradan mı buradan mı darlık?
Bu taraftan gideceksiniz.
Viraj.
Aynen.
Darlık virajlarına git virajı falan ya.
Darlık buradan yukarı gidiyor zaten darlık. Başka burası hava yolu. Karayollar var. Buradan gidiyorsun karayollar iki yol ayrımından hemen sağdan yukarı
Şunlara bir sorsak mı ya?
Öyle mi?
Evet.
O zaman buradan. Ben de bilemedim ama.
Tamam gidelim.
Darlığı başka yol yok burada. Bu tarafta yani.
O taraftan mı?
Evet.
Tamam bir deneyelim o zaman.
Tamam gidelim, sıkıntı yok. Mesh bağlantısını açtığımız için onlarla bağlantı sağlamışız. Kapatırız mesh'i ya, sıkıntı yok. Ama güzel işte, grupta böyle herkesin sesi. Tabii tabii. Direkt bağlanıyor hem de. Bence de. Grup sürüşü için ideal işte. Belli bir sayıda bağlanıyor zaten. Doğru doğru. Doğru doğru. Doğru burası.
Doğru mu?
Gel gidelim. Yat monom. Hayır. <laughs> Geçemedi. Geçemedi. Hayır. Burada tümsek var. Hop zıplayacağız. Ah! <laughs> Tam da yerine koymuşlar. Nereye koyacaklarını biliyorlar. Evet, yere geldik. Burası. Çay içme alanı. Fazla motorcu var mı? Var. Çekelim biz de oraya.
Dur bakacağız.
Ne yapalım?
Fark etmiyor. Şuralara bir yere çekelim.
Oraya mı geçelim?
Çekelim oraya bir yere.
Devam et.
Devam et sen.
Geç geç.
Geldik arkadaşlar. Darlık. Birazdan videoları çekerim. Şimdilik kapatıyorum. Evet. Şimdi virajlara doğru yola çıkıyoruz. Evet, buralarda viraj varmış biraz. Evet, hepsi buradan geliyor. Tamam, çevirme var. Düz otur. Ya da bu Dubai motorcular mı koydu? Yo, o jandarma. Tamam. Hmm. İleride de var. Bunlar biliyordur zaten. İleriye gidenlerdir. Çok güzel değil mi ama ya? Arabacılarda böyle bir anlaşma yok ya. Hmm. Bence çok güzel. Oh! O neydi? <laughs> Oy da!
Ne?
Tehlikede gibi. Oo! Şuradan gör.
Ne yapalım, ne istiyorsun? İstersen ileride sağa çekelim, izleyelim.
Bence izleyelim şöyle keskin virajın olduğu yer. Hem video alırım hem de resim çekinelim.
İleride, ileride izleyelim, ileriye çıkalım.
Aynen, burası sıkıntılı, ileri gidelim.
Sıkıntı zaten. Hani ne yapalım diye sormak için. Ne yapmak istiyorsun Nazlı? Uyar mı? Uyar mı her şey sana? Tamam.
Vizörüme mi girdi lan acaba arı? Ha?
Lan viraj yapmak istiyorum ya.
Sen yap istiyorsa, fark etmiyor. Biz de resim çekineceğiz, değil mi? Motor üstünde biraz resmim olsun ya. Nasıl geçtiler ama gördün mü? Bunlar motorcu ekip ha. Şurası.
Dur bakalım ya.
Yani burada durur, orada durabiliriz. Ne yapalım?
Oraya mı çeksek aslında? Orası biraz daha iyi gibi değil mi?
İçeriye mi çekelim?
Ha.
Tamam, olur.
Resim için bilmiyorum ya. Burada da aslında.
Yani burada bir sorun olmaz.
Tamam, sıkıntı yok.
Ya.
Aynen aynen. Ben şimdi biraz daha şey alayım içeriye.
Rahat edemiyorsan içeri çekelim.
Yok yok, benlik sıkıntı yok. Zaten gelen görür burayı.
Yani.
Görüyor zaten, uzak geçiyor.
Oğlum adam ne güzel geçti yanımızdan yatarak şöyle ya. Utan utan adam artçısıyla bile geçti öyle. Bak gördün mü? Gördün mü? <laughs>
Vallahi vın vın diye.
Nazlı'ya burada öğretelim kanka.
Ben burada. <laughs> Mümkün değil. Ben olsam şimdi oradan buraya direkt girmiştim aşağı.
Şimdi burada biraz video alacağız. Biraz da resim çekinelim. Kapatalım şimdi.
Bir an gaza geldim, yatmak istedim, yatsam mı yapmasam mı, yatsam mı yapmasam mı, yatamadım.
R yirmi beş mi bu?
Yok.
E, Q J'nin herhalde R K S olabilir.
Şu şeyin...
Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Şile Darlık'ta. Şöyle bir göstereyim ben size şöyle. Ortam mükemmel. Ortam yanıyor vallahi. Şöyle arkadaki motorları da görün. Şöyle bir göstereyim ben size etrafı. Bir gidelim. Böyle binlikler falan zaten sesini zor duyarsınız motor egzoz seslerinden. Vallahi bir şey söyleyeyim, motoru olan darlığa gelsin. Şöyle. Darlık mükemmel. Motoru olan gelmesi lazım. En azından viraj konusunda kendinizi geliştirirsiniz. Güzel virajları var. Keskin virajları da var. Hızlı dönebileceğiniz virajlar da var. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Yolda tekrardan görüşürüz.
Oo tekere bak.
Eyvallah, sağ olasın. Kanka git gel yapalım buraymış.
Tamam.
Burası diyor ki yolda hep çimento falan oluyor. Tehlikeli oluyor diyor. Buradan gelip gidin diye.
Tamam dönelim zaten yavaştan. Saat de dört ya.
Ha doğru. Dönelim mi?
Zaten haftaya cumartesi gelirim ben buraya.
Tamam.
Cumartesi haberleşiriz.
Dönelim mi?
Ha dönelim.
Buradan mı oradan mı?
Buradan dönelim. Geldiğimiz yol. Daha rota iyi ya burada.
Tamam.
Şuradan da uçmaya mı çalışıyorlar? Ne yapıyor? Rampa koymuşlar. Hadi bakalım. Oho ya bak burada az daha huhu. Demek ki yol bu kadarmış. Buraya kadar. iki yüz ellicik güzel gidiyor. Bizimkini çevirdiler. Biz de herhalde çevrilebiliriz. Şey yapsana. Dur bakayım. İsterse çantadan çıkartırız.
Abi ben T C'nizi alsam bana bir saniyenizi alacağım.
dört yüz altmış
Özür diliyorum. Bekleteceğim sizi.
Komutanım benim ehliyet.
otuz dört E J L. Abi komutanla konuştun mu sen?
dört yüz yetmiş beş. Konuştum.
Abi şimdi
Öyle mi? Tamam buyurun devam et.
Konuştum,
Sorgular
Çağlar Polat mı abi?
Doğru evet. Kimliği.
T C. Abi tamam devam edelim.
Yok arkadaşım bekliyorum ya arkadaşım da. Beraber gidelim.
Merhabalar, iyi yolculuklar.
Merhaba.
Sercan Yayla.
Evet.
T C'nizi alalım.
İki. Aramam olsa önce babam tutar, merak etme.
Doğru söylüyorsun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim sağ olun, siz nasılsınız?
Buyurun, Allah'a emanet.
Kolay gelsin, sağ olun.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sağ olun. Gel abi. Gel, gel sen.
Kanka ben devam ediyorum. Çok güzel devam et.
Hadi gidelim. Yo bu ikinci, ilki spora giderken oldu. Ha uzun yolda evet. Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok eğleniyorum. Aşırı eğleniyorum onu.
Ben de valla.
Sen de mi? Sen de eğleniyor musun? Her yer motorcu, vın vın vın. Artık burada kaydı sonlandırayım arkadaşlar. Dönüş yolundayız zaten. Bu kadar. Çok güzeldi. Bence mükemmel bir şey oldu. Aktivite oldu bizim için. Değişiklik oldu. Haftaya artık cumartesi günü Allah nasip ederse tekrardan buralara gelmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Takip edip beğenip yorum yapmayı unutmayalım.